Değerli Amasralılar, sizlere İstanbul'dan en sıcak selamlarımı gönderiyorum. Amasra'da Recai Çakır Başkanıma desteklerinizi bekliyorum. Siz kendisini zaten yakından tanıyorsunuz. Amasra'da yapılmak istenen termik santrale karşı sizlerle birlikte verdiği mücadeleyi biliyorsunuz. Bu haklı mücadelelerinde Amasralıların yanındayız. Rantı çevrenin ve insan sağlığının önüne koyan anlayışın karşısındayız. Türkiye son yıllarda bu anlayışın çok zararını gördü. İşte daha yakın zamanda İliç'te yaşananlar ortada. Amasra maden faciasını hiçbirimiz unutmadık. Yıllar boyu da unutulmasın diye Amasra Madenci Anı Mekanı ve Cumhuriyet Meydanı'nı kentimize İstanbul olarak kazandırmanın onurunu yaşıyorum. İnsan yaşamı her şeyin önünde gelir. Recai Başkanımız bu bilinçle Amasra'ya hizmet ediyor ve sizlerin desteğiyle daha büyük işler başarmaya devam edecek. Biz de her zaman yanında olacağız. Amasra'da yaşam kalitesini olumsuz etkileyecek, Amasralıların sağlığını tehlikeye atacak termik santralin yapımına karşıyız. Sizleri Amasralıların istek ve ihtiyaçlarına kulak vermeyenlerin karşısında Recai Başkanımın yanında durmaya davet ediyorum. Hepinize en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Başarılar Recai Başkanım.
Ankara'dan Şirin Amasra'ya selam ve sevgilerimi sunuyorum. İnşallah Recai Başkanım seçildiğinde geçen dönem olduğu gibi Amasra'ya desteklerimiz devam edecek. Çünkü Ankara'da hemşehrilerimizin birçoğu tatil için Amasra'yı tercih ediyorlar. Onların orada da rahat etmeleri için Sayın Başkanımıza destekte bulunacağız. Bu vesileyle tüm Amasra'ya selam ve sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Canım hey.